Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. 3 üzeri 51 artı 3 üzeri 51. Bunlar çok büyük sayılar. Bunları hesaplamak yerine toplayıp katsayısını 2 olarak yazıp bırakıyoruz. Yani 2 çarpı 3 üzeri 51. Alttaki örnekte 5 üzeri 37 artı 5 üzeri 37 artı 5 üzeri 37, 4 tane 5 üzeri 37'nin toplamı. Evet, 1, 2, 3, 4. Bunları katsayı olarak topluyoruz. 4 çarpı 5 üzeri 37 yazıp bırakıyoruz. Alttaki örnekte 2 çarpı 5 üzeri 23 artı 7 çarpı 5 üzeri 23. 5 üzeri 23'lerin katsayılarını toplayıp bırakıyoruz. Yani 2 ile 7'yi topladığımızda 9 çarpı 5 üzeri 23'ü elde etmiş oluyoruz. Şimdi alttaki örnekte daha küçük sayılar görmekteyiz. 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 5. Şimdi bunları toplayabilmemiz için hem tabanları eşit olmalı hem de kuvvetleri eşit olmalı. Kısa yoldan toplamadan bahsediyorum. O zaman burada kuvvetlerini eşitleyebilirim. Yani 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 4 artı 1 biçiminde yazarsam, evet, 3 üzeri 4 artı 3 çarpı 3 üzeri 4. Gördüğünüz gibi üslü sayılar eşit oldu. Şimdi bunların katsayılarını toplayabiliriz. Yani 3 üzeri 4 artı 3 çarpı 3 üzeri 4 ne olacaktır? 4 tane 3 üzeri 4 olacaktır. Bunu kısaca şöyle de yapabiliriz. Şimdi kısaca 3 üzeri 4, 3 üzeri 5. Burayı 3 üzeri 4 parantezine alalım. Ne olacak o zaman? 1 artı 1 artı 3 üzeri 1 olacak. Yani 3 üzeri 4 çarpı parantez içindeki işlemleri toplarsak, yani 1 ile 3'ü topladığımızda yine aynı sonuca varmış olacağız. O zaman bu pratiklikle devam edebiliriz. Bakın 5 üzeri 6 artı 5 üzeri 5 artı 5 üzeri 4. En küçük kuvvet 5 üzeri 4. O zaman burayı ben 5 üzeri 4 parantezine aldığım zaman üstlerden 4 eksilteceğim. Yani 5 üzeri 2 artı 5 üzeri 1 artı 5 üzeri 4'ü dışarı aldım, 1 olarak kalacak. O zaman parantez içlerini hesap edelim. 5'in karesi 25. 5 ekledim 30, 1 ekledim 31. Yani 31 çarpı 5 üzeri 4'ü işlemiş oluyoruz.
Eğer kuvvetler negatifse, yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 65, 7 çarpı 2 üzeri eksi 65. Üslü ifadeler eşit. Yani 2 üzeri eksi 65. Dolayısıyla katsayılarını topluyoruz. 3 ile 7'yi topladığımızda 10 çarpı 2 üzeri eksi 65'i elde etmiş olduk. Evet, alttaki örneğe baktığımızda yine bunun kısa yolunu yapabiliriz. 7 üzeri eksi 83, 7 üzeri eksi 85. Bunu 7 üzeri eksi 83, bu sefer eksi 83 eksi 85'ten büyük, eksi 83 parantezine alıyorum. Ne oldu? 1 artı 7 üzeri eksi 2 oldu. O halde hesaplamaya devam edebilirim. Küçüldü parantez içindeki işlemler. 7 üzeri eksi 83 çarpı 1 artı 1 bölü 7'nin karesi. O halde hesaplamalarımızı yapalım şimdi. 7 üzeri eksi 83, evet, aç parantez, 1 artı 1 bölü 49. Şimdi bu da toplama işlemini yaparsak 49 bir daha 50, 49 ile 1'i çarptım 49, 1 ekledim 50. O zaman ne oldu? 49, 50 bölü 49 çarpı 7 üzeri eksi 83 gibi bir sayı elde etmiş oluyorum. Çıkarma işlemine baktığımızda 6 çarpı 5 üzeri 33 eksi 2 çarpı 5 üzeri 33. Evet, 5 üzeri 33'ler yani üslü ifadeler birbirine eşit. 5 üzeri 33 yine büyük bir sayı. O zaman katsayılarıyla işlem yapıyorum. Yani 6'dan 2'yi çıkarttım. 4 çarpı 5 üzeri 33'ü elde etmiş oldum.